Bebeğim. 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 Deli mi ne ya? Çekil şuradan.
Bebeğim ben seni sanıyorum.
Çekil be.
Bebeğim. Ya benim bebeğim nereye götürüyorsun?
Manyak mısın nesin ya?
Benim bebeğim nereye götürüyorsun? O benim bebeğim. Bebeğim. Benim bebeğim. Bebeğim.
Madem gece kutlayamıyoruz, biz de gündüz kutlarız.
Ya çok acıktım.
Bundan da yemek ister misin?
Oo, sandviç de mi var? Kurt gibi açım ben ha.
Kim bilir şimdi ne yapıyorsun, neredesin ya Narin?
Parti çok iyi gidiyor ya gerçekten. Bu dansı bana lütfeder misiniz Narin Hanım? Bana bir özür borçlusun. Sakın hayır deme lütfen.
Aa, oturmaya mı geldik ya? Kalk hadi. Bak döverim seni. Bir depresyon 15 gün sürmez. Eğer şimdi piste çıkmazsan seni boşuyorum arkadaşlıktan ona göre. Hadi kalk. Hadi hadi hadi.
Uğruna sevgiler, aşklar tüketti. Yollarına aşk tohumları serdi.
Fırat'ın Narin değil mi? Vallahi o.
Yürü be oğlum. Hayat yok burada. Başka yere gidelim. Tamam gidiyorum.
Alo, ne haber kanka? Bir iyi yıllar dileyim dedim ya. Nasıl keyifler?
İyi moruk. Ne olsun işte alışmaya çalışıyorum ya. Seni sormadım.
İyi ne olsun işte. Arkadaşlarla öyle yılbaşı bir alemlere akalım dedik. Dedik de Fırat. Bil bakalım kimi gördüm burada. Senin Narin'i.
Narin'i mi gördün? Nasıl, iyi mi? Keyfi yerinde mi bari?
Yerinde yerinde. Hem de çok yerinde. Bir erkekle sarmaş dolaş dans ediyor. Sen derdine yan oğlum. Baksana kız senden sonra hiç vakit kaybetmemiş.
Ne yapsın sonsuza kadar beni mi bekleyecekti? Neyse ben seni daha fazla tutmayayım. Keyfinize bakın. Mutlu yıllar.
Ha? Geldin mi kız? Neredeydin bu saate kadar kızım? Geç geç. Otur bak. Yemek ayırdık sana da. Hadi geç kızım ye biraz.
Yemeyeceğim, yatacağım.
Kız dur dur. Bak bir kap çorba ayırdım. Şu Erdoğan'a götürüversene sevaptır. Acıcına yatmasın adam. Hadi.
Götürürüz.
İyi. Ha Şadiye biraz da kestane koyuver kızım. Pek sever Erdoğan. Şadiye? Oo, kime diyorum ki ben?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
İyi ki tanımışım arkadaşım seni. İyi ki hayatıma girmişsin.
Ya seni çok seviyorum Deniz ya. Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim. Benim sıkıcı hayatıma renk getirdi.
Ya aman her şeyi de abartırsın. Çok seversin zaten abartmayı. Anne. Abi. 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 Anne. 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 Anneciğim. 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 Ay, nefes almıyor. Anneciğim. Ay, abi. Abi. Hadi tamam kalk gidiyoruz. Abi.
Git. Git. Beni bırak.
Abicim hayır ben sen olmadan gitmem. Hadi abi. Abicim hadi kalk gidiyoruz hadi abi.
Sen ben çok acı çekiyorum. Ne olur. Beni seviyorsan git. Ne olur git.
Abi ben seni çok seviyorum abicim. Ben seni bırakamam. Abi bırakmayacağım. Abi, abicim.
Abi.
Abicim hadi kalk.
Sen, ben senin hayatını mahvettim. Ne olur beni affet. Ne olur beni affet.
Abi, abicim. Abicim hadi kalk ne olur abicim. Abicim hadi kalk. Abicim hadi. Abi. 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 Anneciğim.
Gel! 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 Gel!
Anneciğim.
Ya dursana be oğlum. Baban gelecek şimdi. Ailecek bir yılbaşı yemeği yiyeceğiz.
Yılbaşı mı? Yılbaşı ne ya? 2000'in ne hayrını gördük anne? 2001'i mi kutlayacağız şimdi? Ya ne yapıyorsun kızım ya? Tamam sırnaşma, tamam.
Ya Şadiye bir pasta yapmış. Görseniz şaşarsınız ha. Getirsene kızım. Şöyle masada dursun. Hadi koş. Ye oğlum ye.
Ya ben bununla o kadar uğraştım ama ya. Ne oldu?
Ah benim kızım, ah benim beceriksizim be. Gel şöyle, gel kalk. Biraz dikkat edeydin ya.
Dur bakayım. Dur, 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 dur. Allah! Kim yaptı bu pastayı? Sen mi yaptın bunu? Yediniz mi bundan? Yiyin bundan. Çok güzel olmuş bu. Ha? Bana bak bana. Halıdan yerim lan ben bunu. Ha? Nasıl sen? Ha? Nasıl pasta lan be? Ha? Sakar.
Arayacağım. Erdoğan abiye soracağım. Birini çağırsın telefona. Hiç olmazsa Şadiye'min sesini duyarım. Ne var canım? Suratıma kapayacak halleri yok ya.
Narin. Narin ne oldu? Neyin var?
Annemleri aradım. Yılbaşını kutlamak için komşudan ama açılmadı. Annemi çağıracaktım. İyi yıllar diyecektim. Açılmadı telefon. Duymuyorlar herhalde.
Uyumuşlardır belki. Belki dışarı çıkmışlardır. Bir şey olmaz. Ağlama. Yarın yine ararız, tamam mı?
İyice sildiler beni. İyice unuttular artık. Vazgeçtiler benden.
Öyle şimdi ya.
Çok özledim. <laughs> Çok özledim. Çok özledim. Şadiye'yi çok özledim.
Anneciğim, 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 abicim, abicim. Ben ikinizin de katil oldum ben. İkinizin de katil oldum anneciğim. Anneciğim. Anneciğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.